Apsiyon sektörün Mercedes'i.
Apsiyon'la 2013 yılında tanıştık. İyi ki de tanışmışız.
Öncelikle Apsiyon'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü her konuda bizim yanımızda ve destekçiler.
Apsiyon bir Ferrari gibi.
Aslında beni sektöre kazandıran Apsiyon olmuş oldu.
Bu sene 8. senemizdeyiz. İlgileri ve yakınlıkları hiç değişmedi.
Hani Apsiyon'la başladık, Apsiyon'la devam ediyoruz.
En büyük yardımcımız bizim Apsiyon. Yani elimiz, kolumuz, ayağımız, bacağımız.
Apsiyon'un bize sağladığı avantajlar inanın saymakla bitmez.
Herkes muhakkak bir gün Apsiyonlu olacak.